Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Avukat İrem İncula. Bugün burada sevgili meslektaşlarımızla kurmuş olduğumuz Ankara Barosu Hukuk Projeleri Araştırma Geliştirme Kurulu hakkında sizleri bilgilendirmek, kurulumuzu sizlere tanıtmak, katılım ve desteklerinizi sağlamak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Bugün yeni ve hızlı gelişen teknolojiler dünyamızı adeta küçük bir küresel köy haline getirdi hepimizin bildiği gibi. Ulusal ve uluslararası mecrada proje araştırma ve geliştirme çalışmaları sayesinde uluslar her alanda birbirleriyle işbirliği içerisine girmişler ve böylelikle adımların daha kolay atılabildiği, sonuca daha kolay ulaşılabildiği konusunda hemfikir olmuşlardır. Ülkemiz de kurumsal ve bireysel olarak çeşitli alanlarda ulusal ve uluslararası bazda birçok projeye içerisinde yer almış ve üretmiş olup gerek Avrupa Birliği gerekse diğer ülkelerden bu konularda büyük yatırımlar ve destekler almıştır. Bilinmeyeni bilmeye yönelik yapılan bilimsel ve teknolojik faaliyetleri araştırmak ve mevcut bilgi ya da teknolojiyi yeni düzenlemelerle daha iyiye doğru yönlendirerek geliştirmek çağımızın en temel amacı haline gelmiştir. Bilindiği üzere buna kısaca Ar G E denilmektedir. Biz de Ankara Barosu olarak baromuzun yönetiminin desteği ve katkılarıyla hukuk alanında bu konulardaki eksikliklerimizi kurmuş olduğumuz bu kurul vasıtasıyla ulusal ve uluslararası hukuk projeleri araştırmak, bu eksikliklerimizi gidermek, üretmek, temel eğitimler vermek, içimizden değerli projeciler yetiştirmek, Avrupa Birliği üye ülkelerden ve diğer ülkelerden ve tüm ilgili kurum ve kuruluşlardan bu konularda destek, teşvik ve hibe alarak, gerektiğinde vererek işbirliği içerisinde projeler üretmek, bu vesileyle de baromuzu bir adım daha ileriye taşıyabilmek anlamında sizlerin de desteğiyle bu yola çıkmış bulunmaktayız. İnanıyoruz ki öncelikle kendi içimizde sağlayacağımız el birliği, dayanışma ve özverili çalışmalar sonucu kısa bir süre içerisinde ulusal ve uluslararası alanlarda baromuzun adını çok kıymetli ve büyük projeler içerisinde yer alırken göreceğiz. Ben şimdi sözü bu konudaki engin bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşabilmesi için hocamız Sayın Hakkı Çamur Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Buradan değil de şöyle hareketli bir şekilde e, yapsam sunumu uygun mudur?
Tabii nasıl isterseniz.
Müsaadenizle. Hatta şunu da çıkartabilir miyim? Peki. Siz de rahat olunuz. Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Böyle bir zaman ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum kurulumuz adına. adına. Aa, ben Hakkı Çamur. Oldukça epey bir zamandır bu Avrupa Birliği projeleri içerisinde yer almaktayım. Epey bir zaman diyorum. Ben Avrupa Birliği projelerini yapmaya başladığım zaman Türkiye'de A O B fonları yoktu. Brüksel'den fon alıyorduk. Akıllara zarar bir süreçti. Yani çünkü hepimiz acemiyiz, kimse bilmiyor. Tüm bilgileri Brüksel'den sormak zorunda kalırdık. İhtiyaç var mıdır? Sesim oraya kadar gelebiliyor mu? En arkadaki arkadaşıma kadar.
Ha, kayıttan dolayı. Peki. Siz yardımcı olun. Ya evet, o astronot gibi oldum ama e, biliyorsunuz ses algısında mikrofonik ses daha geç algılanır. Daha etkisiz algılanır. Normal sesimiz çok daha kalıcı algı yaratır. Dediğim gibi A B işlerine ben epey bir zaman önce başladım. on beş yıl aşkın bir zamandır A B fonları ile ilgili, projelerle ilgili çalışıyorum. Esas mesleğim, esas mesleğim eğitmenlik. Hocayım. Birçok kurumda, kuruluşta bağımsız olarak dersler vermekteyim arkadaşlar. Aslında bizim sizinle tanışmamız da öyle bir seminerde oldu. Sesten yana problem yok herhalde. Tamam. Ee, T O B Üniversitesi'nde bir sertifika programı yürütüyordum. Buradan e, arkadaşlarımızla tanıştık. Sonra baroda böyle bir yapılanma olabilir miyi tartıştık. Neden olmasın dedik ve yola çıktık beraberce. E, halihazırda e, büyük ölçekli Avrupa Birliği projelerinde çalışıyorum değerli arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım belki bilebilir, Sivil Toplum Diyaloğu diye büyük bir program var. Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Onun denetleme uzmanıyım. Denetleme uzmanı ne yapar derseniz, sizler proje başvurusu yapıyorsunuz. Kurumlar, kuruluşlar, belediyeler, vakıflar, barolar, onların geçmiş geçirmiş oldukları, yürütmekte oldukları projelerin denetlemesini yapıyorum. Bakanlık adına giderek dışarıdan uzman olarak. Ee, bugün ne konuşacağız sizinle? Özellikle baronun başvurabileceği fonlar hakkında konuşacağız sizinle. Acaba biz bu fonlardan nasıl yararlanırız ama bunu biraz daha genişletelim isterseniz. Sadece amacımız olmasın. Burada bulunan bütün arkadaşlarıma şunu öneriyorum. Bu aşamadan sonra bu bilgilendirme toplantısını, toplantısına şöyle bakın, şu gözle bakın. Acaba kendim için bir şeyler, çalıştığım kurum için bir şeyler, çocuklarımız için bir şeyler var mıdır diye de bakınız lütfen. Emin olun herkese, her hedef kitleye uyan bir takım programlar var. Belki siz de oradan yararlanamıyorsunuz ama kardeşiniz yararlanıyordur, çocuğunuz yararlanıyordur. Bu anlamda bu bilginin de daha paylaşılarak genişlemesine katkı sağlayabilirsiniz. Bir de bu gözle bakınız lütfen. Şimdi sizi ne bekliyor derseniz bu çalışma içerisinde değerli arkadaşlar, projeler için hangi alanda proje yaparsanız yapın neye ihtiyacımız var? Ne olmazsa olmaz. Paraya ihtiyaç var. Parasız proje olmaz. Doğru. Parasız proje olmaz. Başka?
Çözümlenecek bir sorun lazım.
Bir sorun lazım. Çok güzel. Proje eğitimi aldık galiba. <laughs> Galiba almışız. Güzel. Başka?
İnsan kaynağı.
İnsan kaynağı. Ekibe ihtiyaç var arkadaşlar. Ve bilgiye ihtiyacınız var. Bunlar olmadan proje yürütmeniz mümkün değil. Ben burada bir miktar özellikle en büyük başlık olan üstattan geldi. Para kısmına değineceğim. Fon kısmına değineceğim. Fonları biz de ağırlıklı olarak nereden buluyoruz? Onları anlatacağım. Ama dedim ya, sadece hukuk projeleri gözüyle düşünmeyin. Bak, o bakış açısıyla bakmayınız.
Türkiye'nin fon aldığı en büyük donör bu tip projeler için hangi kuruluştur desem zaten ipucunu da vermişim orada. Avrupa Birliği arkadaşlar. Bir miktar ondan bahsedeceğim o nedenle. Ama Avrupa Birliği ile ilgili, Avrupa Birliği yardımları ile ilgili çok e, yanlış bilgilerimiz var. Bir miktar onlar üzerinden geçeceğim. Sonra bu bütçeyi biz nasıl kullanıyoruz, bu fon mekanizması nasıl çalışıyor ondan bahsedeceğim. Bu mali yardımlardan bizler nasıl yararlanıyoruz ondan bahsedeceğim. Son kısımda da aslında başka fon kaynakları da var A B dışında. Kısaca onlara değineceğim. Daha sonra soru cevapla bilgilendirmeyi tamamlayacağız. Ama sununun her aşamasında lütfen aklınıza herhangi bir şey takıldığına lütfen sorunuz. Buradan herhangi bir arkadaşımın kafasında soru işaretleriyle ayrılmasını istemiyorum. Tartışalım, bilgilen, bilgilenmemizi tam yapalım, ondan sonra çıkalım. Bu konuda da anlaştık mı? Var mıdır problem? Peki, güzel. Değerli arkadaşlar, ben aynı zamanda ya bir sürü şapka taşıyorum ama hani e, zehri geldikçe değiniyorum işte böyle. E, proje okuması da yapıyorum. Yani sizler proje yazıyorsunuz, bazı kurumlara başvuruda bulunuyorsunuz. Ben o projeleri değerlendiren ekipte, ekipte çalışanlardan biriydim. Dim diyorum, geçmiş zaman kullandım. Eğer halihazırda çalışıyor olsaydım bunu size söylememem gerekiyordu. Bir imzamız var <laughs> çünkü projelerde denet, e, okuyucu olarak, değerlendirici olarak çalışanlar kendilerini ifşa edemiyor. Bunu söylemememiz gerekiyor ama eski olduğu için söylüyorum. Biz projeleri okurken çok net bir takım hatalar görüyoruz. Bu hataların başına ne geliyor biliyor musunuz? Olayın bütününün, o genel resmin anlaşılamamış olması geliyordu. O nedenle de çok kısa bir böyle Avrupa Birliği'nin entegrasyon süreci bir iki kelimeyle değinmek istedim. Değerli arkadaşlar, burada hani Avrupa Birliği'nin o kronolojik tarihçisinden bahsetmeyeceğim ama hatırlar mısınız? Avrupa Birliği ne zaman kuruldu ve niye kuruldu? İlk kuruluş adını hatırlayan?
Avrupa Ekonomik Topluluğu. Demir Çelik Birliği.
Harika. İlk kuruluşu Demir Çelik. Ne zaman kuruldu? Resmi kuruluş tarihi elli bir. Ama şimdi bu Birleşik Avrupa Birliği fikri, Birleşik Avrupa fikri çok böyle eski bir fikir. Yani yeni bir de, fikir değil. Ee, Napolyon mesela Birleşik Avrupa fikrini savunuyor. Bir farkla birleşik olsun ama hepsi benim olsun diyor. Churchill önemli e, savunucularından bir tanesi fikrin. Bir, hatta o bir adım ileri de gidiyor. Avrupa Birleşik Devletleri diyor. Öyle bir devlet olmaz. Ama niye? Bu fikir nereden çıkıyor sizce? Niçin böyle bir fikre ihtiyaç var? Böyle bir yapıya ihtiyaç var? Aslında cevabı çok basit. Avrupa dediğiniz yapı iki tane çok büyük savaşın aynı zamanda merkezi biliyorsunuz.
O dönem savaşlarda kullanılan önemli ham madde kömür ve çelik ve ekonomik olarak en değerli ham maddeler. O anlamda onu kontrol altına almaya çalışıyor ve Avrupa Kömür Çelik Topluluğu olarak kuruluyor. Yani Avrupa Birliği'nin ilk başlangıcı bu şekilde. Sonra sonrasında iş değişiyor arkadaşlar. Ekonomik entegrasyonun yeterli olmadığı görülüyor. Deniyor ki tamam, parasal birliği sağladık, ortak pazarı sağladık, gümrük birliğini sağladık. Yeterli mi? Yeterli değil. Yeterli değil. O nedenle farklı bir takım politikalar geliştiriliyor. Deniyor ki kardeşim biz madem büyük bir yapı olacağız, büyük bir devlet olacağız. O zaman bizim politik alanda da bir entegrasyon sürecine ihtiyacımız var. Sosyal alanda da entegre olmamız lazım. Kültürel alanda da entegre olmamız lazım. Yani bir sandalyenin dört bacağına benzetilir bu entegrasyon süreci. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Avrupa Birliği'ne yönelik eğer bir proje hazırlayacaksanız biz projeleri okurken bunlardan bir ya da birkaçına projenin değinmiş olmasını isteriz. O nedenle bu alanla ilgili, bu, bu süreçlerle ilgili çok ciddi bilgi sahibi olmanız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla biz aslında proje geliştirmeyi de şuna benzetiriz. Proje geliştirme deriz, bir bilimsel süreçtir. İçinde çok ciddi okumalar vardır arkadaşlar. Çok ciddi analizler vardır. Bir takım tezler savunursunuz. Bir takım argümanlar savunursunuz. Bunun için, bunun için bilgi lazım. O yüzden bu Avrupa Birliği'nin arka planı bir miktar o yüzden bilmeniz gerekir. Onu da proje formatına yansıtmış olmanız gerekir. Ee, ikinci kısım ise projenin uygulanmasıdır ki o biraz daha e, zahmetli bir süreçtir. yüzde otuza yüzde altmış deriz. İşte o zaman insan kaynağına ihtiyacınız var. İşte o zaman paraya ihtiyacınız var. Ama dediğim gibi şu kısımları bir miktar bilmeniz gerekiyor. Gerçek anlamda Avrupa Birliği fonlarından yararlanırken, proje yazarken o arka planı nasıl dolduracağınızla ilgili olarak. Bu önemli. Çünkü dedim ya, okurken bizim en zayıf gördüğümüz noktalardan bir tanesi o bütüncül yapıyı, o resmi görememekten kaynaklı. Bu cepte dursun isterseniz şimdilik. Gelelim bu mali yardımlardan biz yararlanırken e, özellikle eğitimlerde karşılaştığımız sorunlardan bir kısmını böyle paylaşmak istiyorum sizinle. Çok yanlış bilgiler olduğunu gördük arkadaşlar bu A B mali yardımları ile ilgili. Size katılanlar var mı bilmiyorum. Türkiye A B'ye para veriyor. Duyduk mu bunu daha önce? Verdiğimiz parayı geri de alamıyoruz üstüne üstlük. Duyduk mu bunu da?
Bütün vergilerimiz A B'ye.
Bütün vergilerimiz de A B'ye gidiyor. Bunlar da var mı? Şimdi bir anekdot paylaşayım sizinle. Bundan dört yıl kadar evvel e, İçişleri, ki o zaman İngiltere Büyükelçiliği'nde danışman olarak çalışıyorum. Bir e, özel program kapsamında İçişleri Bakanlığı proje yaptık. O, ve bütün mülki idare amirlerinin eğitimini yürüttüm. İşte kaymakamlar, bin kadar kaymakam, vali yardımcısı vesaire valiler. Açılış toplantısı yapıldı. Büyük bir açılış toplantısı. O zamanki e, genel sekreter işte açılışı yapıyor.
Dedi ki valilere, vali yardımcılar, işte bakanlar falan. Arkadaşlar dedi lütfen bölgelerinize dedi proje yapmayı teşvik edin, ekipler kurun, projeler yapın. Biliyorsunuz dedi verdiğimiz parayı bile geri alamıyoruz. Bizim gibi Avrupa Birliği işleriyle ilgili çalışanların böyle hepsi böyle bir yüzü düştü. Çünkü biz yıllardır bu yanlış bilgiyi değiştirmeye çalışıyoruz, düzeltmeye çalışıyoruz. Bizim uzman arkadaşlardan bir tanesi gidiyor. Ya efendim diyor, biliyorsunuz hani öyle bir şey yok. Biz fonların hepsini kullanıyoruz. Hep yanlış anlaşılmalar var. Fonları geri göndermiyoruz artık. O eskiden de. Şöyle bir cevap geliyor. Ya diyor söyleyin bunu, insanları gaza getirip proje yapmaya başlıyorlar. <laughs> O yüzden söyleyin bunları. Ama maalesef e, bu bilgi öyle bir oturdu ki ilk çıktığı dönemlerde gerçek olmakla beraber onu söyleyeyim. Ama şu an e, biz ne arkadaşlar Avrupa Birliği'ne biz para veriyoruz ki hiç vermedik bu arada. Verdiğimiz bir yer var, oraya gelince anlatacağım. Ama Avrupa Birliği'nin merkez bütçesini biz fonlamıyoruz arkadaşlar. Asla para vermiyoruz. Gelen para geri gidiyor mu? Son yıllar, son on yıl için neredeyse bunu söylemek mümkün değil arkadaşlar. Gelen paranın neredeyse tamamını kullanıyor şu anda Türkiye. Bilmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi o. Ya sen herhangi bir proje yaz, nasıl olsa Avrupa Birliği para veriyor mu acaba? Arkadaşlar Avrupa Birliği öyle para vermiyor. Para vereceği, para da demeyelim de buna fon diyelim. Fon sağlayacağı başlığı bizim Türk uzmanlarla, bizim politikalarımızla, bizim kurumlarımızla beraber belirler. Der ki sağlık alanında ben şu şu başlıklarda fon vereceğim der ve siz ona göre proje yazarsınız. Hukuk alanında şu şu başlıklara fon vereceğim der ki örneğin e, insan hakları ile ilgili çok yoğun programlar yapılmakta. Her yıl mutlaka fon çıkıyor. İnsan hakları konusunda. İnsan hakları ve demokrasinin geliştirmesi konusunda her yıl Türkiye'ye açık fon çıkıyor. Ama o konuda proje yazmanız lazım. Yani kansere çare buldunuz. O sırada öyle bir çağrı, yani sağlıkla ilgili ya da bu tip <laughs> araştırmaları destekleyen bir çare yok, şey fon yok ise bulduğunuz çarenin Avrupa nezdinde bir anlamı yok. Ha fon bulur o ayrı mesele. Başka kaynaklardan fon bulur o ayrı mesele ama mutlaka ana başlığı nasılmış arkadaşlar? Önemli olan o, bunu bilmemiz önemli. Ana başlığını bizim ve A B'nin belirlediği başlıklar şeklinde dizayn, dizayn ediyor. Yani onlar o şekilde karar veriliyor. Ana başlıklara bu şekilde karar veriliyor. Öyle sürekli açık bir program, sürekli açık bir fon, rahat rahat gidip fona başvuracağınız bir mekanizma, bir sistem yok. Bilmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi o. Kesin bir Çapanoğlu var bu işin içinde. Yoksa niye versin A B bize para? Öyle mi acaba? Şimdi benim de eleştirdiğim Avrupa Birliği'nin uygulamaları var ama arkadaşlar sizler hukukçusunuz, o anlamda daha da kolay bunu anlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Düşünüyor musunuz ki arkadaşlar Avrupa Birliği Türkiye'ye özgü özel bir kanun mu yaptı acaba? Düşünüyor musunuz öyle bir şey olduğunu? Mümkün müdür ya da öyle bir şey?
Arkadaşlar Avrupa Birliği'nde de tüm yapı belgeler üzerinden çalışır. Ülkelerin durumları üzerinden değil. Ha bazen siyasetçiler bunu kullanır mı? Kullanır. Merkel der ki, çünkü o da seçimle gelmiştir. Ciddi bir parlamento gücü vardır arkasında. Ben şu şu konularda Türkiye'nin işte üyelikle ilgili fasıllar var biliyorsunuz. Yani gündemde çok olduğu için bildiğinizi tahmin ediyorum. İşte şu fasıl açıl engel olabilir ama nihai karar yine onun değil arkadaşlar. Avrupa Parlamentosu var, Avrupa Komisyonu var, bir sürü karar merci var. Ha bir de şöyle bir durum var. Bazı kararlara ülkeler, ülkelerin ortak kararı gerektiriyor. O tip kararlarda maalesef doğru Türkiye'ye taş koyabilir bir ülke. Örneğin Türkiye'nin üyeliği. Bütün üye ülkeler Türkiye'nin üyeliğine onay verdiği zaman ancak oy birliği kararı geçerli. O zaman üye olabileceğiz. Örneğin güney kısmı, şey Kıbrıs'ın güney tarafı hayır dediği zaman Türkiye üye olamayacak. Ha tartışılıyor, bu da tartışılıyor şu anda Avrupa Birliği. Acaba nitelikli çoğunluğa mı geçsek diye, salt çoğunluğa mı geçsek bu tip kararlarda? Çünkü birisi şimdi ona hayır diyor. Geçenlerde çok enteresan bir olay yaşandı arkadaşlar. Çevre konusuyla ilgili. Araçlardan çıkan bu egzoz gazı emisyonlarının düşürülmesiyle ilgili bir tartışma vardı. Hangi ülke reddetti biliyor musunuz? Taş koydu. Hangi ülke koymuş olabilir buna? Aynen öyle. Niye? Volkswagen, B M W, işte Skoda, Mercedes, Porsche hepsi Almanya'nın. Gaz emisyonunun bir miktar azaltılması demek çok büyük yatırım. Çok büyük yatırım. İlk taş koyan Almanya oldu. Maalesef ortak karar istenen bir durumdu bu. Geçmedi. Yani önerilen derecelere indirilmedi maalesef arkadaşlar. Dediğim gibi belgelere dayalı. Dolayısıyla bütün aday ülkelerden ne isteniyorsa Türkiye'den de o isteniyor. Ama Türkiye'ye özgü bireysel o Avrupalı siyasetçilerin kimi zaman tavırları, çeşitli engeller çıkması neden olabiliyor. Aşılmayacak şeyler de değil. Çünkü çok net bir statüsü var şu anda Türkiye'nin arkadaşlar. Yani belgelerle, belgelerin bize söylediği statü bu. Aday ülkeyiz. Doğru mudur? Belgelerle bu sabit midir? Sabittir. O açılmayan fasıllar, taş konan fasıllar siyasi konjüktüre göre çok rahat değişebilir arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Yani en azından bunu söylüyoruz. Tamam. Hemen bir örnekle tamamlamak istiyorum. Bu özellikle Türkiye A B'ye para veriyor mu vermiyor mu kısmını. Listeyi net görüyor muyuz arka taraftan? Bakın. Avrupa Birliği üye ülkelerinin Avrupa Birliği merkez bütçesine katkılarını görüyorsunuz ki iki bin on dörtte. yüz kırk iki milyar euro bütçesi var. Dikkat ederseniz Türkiye burada yok. Çünkü Türkiye Avrupa Birliği merkez bütçesine para vermiyor. Kaldı ki biz o bütçeden para alıyoruz arkadaşlar. Birazdan rakamları da göstereceğim size. Ee, bu para nereye gidiyor? Ona da bakacağız birazdan ama şurada kırmızıyla böyle e, işaretlediğim ülkelere bakın. Şurası Almanya'dır. Yaklaşık otuz milyar euro veriyor.
Almanya yıllık. Hani her yıl değişiyor. Örneğin iki bin on beşin bütçesi yüz kırk beş milyar euro, iki bin on altının bütçesi yüz elli üç milyar euro Avrupa Birliği'nin. <coughs> Dediğim gibi biz buraya fon, fon vermiyoruz. Şimdi Almanya otuz milyar veriyor da bu para, yani bu toplanan yüz kırk küsür milyar euro nereye gidiyor arkadaşlar? Şu gördüğünüz dilimlerde ki harcama kalemlerine gidiyor. Bu paranın çok büyük bir kısmı arkadaşlar yapısal fon denen Avrupa Birliği'nin üyelerinin yararlandığı sadece fonlara aktarılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Almanya otuz milyar euro verdi mi? En basit tanımıyla. Almanya'daki sizin gibi sivil toplum kuruluşu temsilcileri, KOBİ'ler, dernekler, belediyeler oturuyor, proje yazıyor. Almanya daha sonra şu havuzda biriken yüz kırk milyar eurodan tekrar para alıyor. Yani bir cebinden çıkartıyor, Almanya diğer cebine koyuyor. Yani bu paranın çok büyük kısmı o üye ülkelere zaten harcanıyor. Çok büyük bir kısmı. Ama hepsi mi? Hayır. Orada farklı bir durum söz konusu. Örneğin Almanya geçen yıl e, Avrupa Birliği fonlarından ne kadar almış biliyor musunuz? Yaklaşık on dört milyar euro almış. Ha, bir fark var. Niye? Çünkü o fark, geri kalan kısmı da Avrupa Birliği'nde daha az gelişmiş olan ülkelere aktar-, aktarılıyor arkadaşlar. Nereye aktarılıyor? Bulgaristan'a aktarılıyor. Nereye aktarılıyor? Romanya'ya aktarılıyor. Nereye aktarılıyor? Yunanistan'a. Örneğin Yunanistan, şurada göstereyim hemen. Şurası iki milyar euro vermiş.